2, 1.
2003 yılında Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun oldum. 10 yıl kadar bir kamu kurumunda görev yaptım. Daha sonra da kurumsal firmalarda çalıştım. Fakat mezun olduğum günden itibaren kendi şirketimi kurmak hep hayalimdi. 2018 yılına geldiğimde bir fikrim, bir çalışma takvimim, bir proje planım vardı. Belirli bir sermayem de vardı ve ilk şirketimi kurmakla ilgili olarak yola çıktım. Ve bildiğiniz gibi Forte'de borsaya açılan bir şirkete kadar uzanan kariyer hayatımız oldu. Forte'de borsayla ilgili olan süreçte yaşadığımız deneyimler ve SPK'nın mevzuatlarına hakimiyetimiz aslında kitlesel fonlamayla da tanışmamızı sağladı. Fontr'yi kurmaktaki temel motivasyonumuz girişimcilere ilk aşamadan itibaren destek olabilmek. 2018 yılında benim bir fikrim vardı ve bu fikrimi hayata geçirirken, finansmana ulaşırken çok zorlandım. Aslında fontr'de değerli fikirleri yakalayıp bu fikirlere başlangıç aşamasından itibaren finans sağlamayı hedefliyoruz. Girişimcilik aslında iyi bir fikirle hayata başlıyor. Fakat girişimlerimizin çoğunu hayata geçirebilmemiz için belirli bir sermayeye ihtiyacımız var. Bu sermayeyi bankadan kredi yoluyla elde edebilirsiniz. Kendi öz sermayeniz varsa bunu kullanabilirsiniz. Ya da bir melek yatırımcıyla size finansman desteği sağlaması için anlaşabilirsiniz. Fakat bu üç durumda da atlanılan konu şu: bir startup'ın her aşamada finans ihtiyacı devam ediyor. İşinizi belirli bir noktaya getirdiğiniz ve büyüttüğünüz noktada yine ek finansman ihtiyacınız olacak. Bu fonlama platformları ise size ilk başlangıçtaki ihtiyaç duyduğunuz sermayeyi halktan toplamanızla ilgili olarak bir fırsat sağlıyor. Bunun çok fazla avantajı var. Bankadan kredi çektiğinizde bunu ödemekle ilgili olan tarafta borç yükünün altına giriyorsunuz. Melek yatırımcıyla devam ettiğinizde sonuçta buraya yatırım yapan insanlar da hızlı bir şekilde para kazanmak isteyeceklerinden sizin fikirlerinizle ilgili olan tarafta tamamen farklı bir noktaya doğru evrilebilirsiniz. Kitlesel fonlamada aslında tanımadığınız, bilmediğiniz binlerce insan sizin fikrinizi paylaşıyor ve bu fikrinize yatırım yapıyor. Neden fonTR kısmına gelince, fonTR aslında Forte'nin %100 iştiraki olarak kurulmuş bir şirket. Forte'de teknoloji alanında ve yazılım alanında faaliyetlerini sürdürüyor. Forte'de bir girişimin anlaşılabilmesi, teknolojik olarak bu konuyla ilgili yönlendirme yapılabilmesi ve Forte'nin satış kanalları içerisinde Fontr'den çıkan ürünlerin de satılabilecek olması aslında Forte'yi ve Fontr'yi daha güçlü hale getirdiğine inanıyoruz. Öncelikli olarak SPK'da bununla ilgili olarak bir mevzuat var. Bir şirketin üretim ve teknoloji alanında faaliyet göstermesi gerekiyor. Forte'de biz bu mevzuatın üstünde de tabii ki bazı noktalara bakıyoruz. Bir kere fikrinizin artık sadece ülkemizde geçerli bir fikir yerine globalde de hitap edecek, orada da pazar potansiyeli olan bir iş olmasına önem veriyoruz. İkinci konu, pazarda bir rakibiniz var mı ya da rakiplerinizden ön plana çıkan yanınız ne? Yani sadece yerli milli olmanız değil, aynı zamanda dünyadaki rakiplerinizden de Daha farklı özellikler ortaya koymanızı istiyoruz. Artı buradaki yatırım ihtiyacı ne kadar olacak? İlerleyen yıllardaki yatırım ihtiyacı ne olacak? Bu konuyla ilgili yatırım yapıldığı zaman ne kadar sürede geri dönüş olacak? Yani return of investment süresi ne kadar gibi bir sürü konuya bakıyoruz. Fakat en önemli baktığımız konulardan bir tanesi de girişimcinin bu konuyla ilgili isteği, hevesi, ekip arkadaşlarının bu konuyla ilgili motivasyonları da son derece önemli. Forte'nin çatısı altında fonTR Girişim Sermayesi Yatırım Fonu adında bir fon kuruldu. Bu fon aslında fonTR aracılığıyla fonlanacak startup şirketlere yatırım yapacak. Burada şöyle bir mottomuz var. fonTR Girişim Sermayesi Yatırım Fonu tarafından fonlanmayan hiçbir şirket fonTR platformu aracılığıyla kitlesel fonlamaya çıkmayacak. Forte çatısı altında ya da fonTR çatısı altında da biz bu startupların ihtiyaç duyacağı sermayeyi sağlayabiliriz. Burada birazcık daha talebin tabana yayılması, buradaki çok fazla yatırımcı tarafından bu konunun takip edilebilmesi de aslında arzu ettiğimiz konulardan bir tanesi. Yani herkesin en çok merak ettiği, en ilgilendiği sorulardan bir tanesi bu herhalde. Siz aslında yatırım yaptığınızda kitlesel fonlama platformu üzerinden aslında tohum aşamasındaki bir fikre yatırım yapmış oluyorsunuz. Bu şirket hedeflerine ulaştığında ve düzenli gelirler elde etmeye başladığında da kar payı olarak düzenli siz de temettü geliri elde etmeye başlıyorsunuz. Aynı zamanda şirket hedeflerine ulaştığında yatırım yaptığınız değer de büyümüş oluyor ve bu şirketin başka bir yatırımcı tarafından satın alınması durumunda da hisselerinizin bir kısmını siz de satabilir durumda oluyorsunuz. Kitlesel fonlama platformu üzerinden çıkacak şirketlerin en büyük hedefi ise bu şirketlerin ilerleyen yıllarda borsaya kote olmaları. Bu durumda da yine aslında hisselerinizin ölçülebilir bir değeri oluyor. Bu noktada da hisselerinizi belirli oranlarda satıp kazanç elde edebilirsiniz. Ama unutulmaması gereken nokta aslında siz ilk aşamadan itibaren bir fikre yatırım yapıyorsunuz. Da ben bundan kısa sürede bir gelir elde edeceğim, 2 ay sonra satacağım, 3 ay sonra satacağım diye bakmamanız gerekiyor. Birazcık daha uzun vadeli düşünüp uzun vadeli bir yatırım gibi değerlendirmeniz gerekiyor. Hani böyle imarsız arsaları alırız da sonrasında bunlara imar geldiği zaman çok büyük gelir elde ederiz. Aslında kitlesel fonlama platformu üzerinden çıkan şirketleri de bu noktada değerlendirmeniz gerekiyor. Fontr'de dahil olmak üzere kitlesel fonlama platformlarının tamamı SPK tarafından akredite ediliyor ve SPK tarafından düzenli olarak denetime tabi durumdalar. Aynı zamanda kitlesel fonlama şirketlerinden çıkan girişimler de 6 aylık periyotlar halinde bağımsız denetim şirketleri tarafından denetleniyorlar ve bilançoları buna göre halkla paylaşılıyor. Kitlesel fonlama platformları aslında aracı şirketler. Yani siz bugün fonTR üzerinden fonlanan bir şirkete yatırım yaptığınızda burada yatırdığınız para Takasbank hesabına yatıyor.
Ve Takasbank'tan yatırım yapılan şirketin hesabına aktarılıyor. Aynı zamanda buradan aldığınız hisse senetleri de Merkezi Kayıt Kuruluşu nezdinde saklanıyor ve bunu da yine Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun uygulamasına girdiğiniz zaman bu hisseleri de görebilir durumda oluyorsunuz. Yani burada aslında bir devlet koruması altında burada yapılan bütün faaliyetler. Startup şirketlere baktığımızda fikirlerin hayata geçmesiyle ilgili olan tarafta bir problem yaşanmıyor. Yaşanan problem bu şirketlerin ürünlerini satamamaları ya da belirli bir değere ulaştıktan sonra bu parayı paylaşamamakla ilgili problemler ya da yeni finansa ihtiyaç duyduklarında bu finansa ulaşamamaları. Bir araya geliyorsunuz, şirket kuruyorsunuz. İlk 1 milyon liranızı kazandınız. Yan tarafta bir hayaliniz daha var. Ev alacağım, araba alacağım, tatile gideceğim. Ve o parayı harcamak istiyorsunuz. Bu da startup şirketlerde zaten sermaye yeterli noktada değil. Ya ortaklar arasında bir kavgaya neden oluyor ya da o para kullanılıyor ve sonrasında şirket batıyor. O yapıyı oluşturabilmen ve sonrasında ihtiyaç duyduğun sermayeye ulaşabilmen kısmı dediğim hikaye ondan kaynaklanıyor. Aslında kitlesel fonlama platformu ilk aşamadan itibaren startup şirketlere belirli bir kalıbın içerisine sokuyor. Yani siz burada kar elde ettim, ben bu karı ortaklarımla paylaşacağım demeniz gerekiyor. Yani sadece siz alamıyorsunuz. Burada bağımsız denetime tabisiniz, istediğiniz gibi parayı harcayamıyorsunuz. Girişimciyi de bir disiplin altında tutuyor. İlk aşamadan itibaren muhasebe kayıtlarını çok düzgün tutmak zorunda olduklarından, ilerleyen aşamalarda yeni yatırımlara ihtiyaç duyduğunda yatırımcılara ulaşabilmeleri ve kendileri anlatabilmeleri de çok daha sağlıklı oluyor. Şimdi ben aynı zamanda Fontr'nin yönetim kurulu üyesiyim. Aslında Fontr'de yapmaya çalıştığımız konuların fontr ile de son derece bağı var. 2010'lu yıllarda Ricardo Semler'ın Maverick adında bir kitabını okudum. Bu kitap Brezilya'daki babasından kalan bir şirketle ilgili olan hayatını anlatıyor. Bu arkadaş şirkete geçtikten sonra işte her şeyle ilgili bir prosedür, her konuyla ilgili bir form, doldurulması gereken bir kağıt var ve diyor ki hepsini atın, hiçbir şey istemiyorum. Herkes karar alabilsin. Hani en alt taraftaki işçiler de karar alabilsin. Herkesi konunun bir paydaşı haline getiriyor. Kurumsal şirketlerde belirli kalıplar var. Belirli kalite standartları var. Bu standartlarla kurumsallaşma sağlanmaya çalışılıyor ve silo tarzı yönetimler var. Bir karar alabilmeniz için takım liderini ikna etmesi gerekiyor, direktörünü ikna etmesi gerekiyor, genel müdürü ikna etmesi gerekiyor, yönetim kurulunu ikna etmesi gerekiyor ve bu fikrin hayata geçmesiyle ilgili olan zaman, artı bu fikir hayata geçmesiyle de şirket içerisinde bir şeyler yapmakla ilgili olan tarafta sıkıntı yaşanıyor. Biz Fontr'de aslında birazcık daha dikey büyüme yerine yatay büyüme ile ilgili planlarımız var.
Burada aslında her bir ürün yeni bir şirket ve bu şirket kendi kendine karar alabilen, kendi bütçesiyle yönetilebilen ve daha hızlı karar alabilen bir yapıda olmasını istiyoruz. Burada Forte ben bu konunun tamamına ortak olayım, hepsine sahip olayım noktasında da değil. Fikrin bir noktasında yatırımcı olayım ve bu fikri destekleyeyim noktasında da hareket edecek. Tabii Forte bir entegratör firma ve Türkiye genelinde çok fazla satış ağı var. Aslında biz bu kitlesel fonlamada yakalayacağımız startup şirketlerin satış kanallarında da Forte'nin aktif olarak yer almasını istiyoruz. Bu ürünlerin işte son kullanıcıya erişmesi, onlara satılması konusunda. Artı finans konusunda, muhasebe konusunda, insan kaynakları konusunda bu startup şirketlere mentörlük de yapmak istiyoruz. Hollanda, Konya'dan yüz ölçümü olarak daha küçük bir ülke. Fakat tarım alanında dünyanın lider ülkelerinden bir tanesi. Tarım aslında yıllardır geleneksel olarak yapılıyor ve tarım alanında teknolojik gelişmeler son derece az. Dünyada yaşanan bir iklim krizi var. Artık Mart ayında kar yağmaya başlıyor. Ocak ve Şubat ayları daha sıcak geçmeye başladı ve bu doğal olarak geleneksel tarımla ilgili bazı konuların da değişmesine neden oluyor. Dünya nüfusu artıyor. Daha fazla kaynağa ihtiyacımız var. Forte olarak biz 2024 yılında tarım teknoloji alanında da yatırım yapma kararı aldık. Bu noktada da Cetvel firmasının %51'ini satın aldık. Burada tarım otomasyonu ve topraksız serayla ilgili olan alanlarda faaliyette bulunacağız. Topraksız serayı incelediğimizde ise burada birçok bileşenin olduğunu ve bu bileşenlerin de büyük çoğunluğunun özellikle teknolojik alandaki ekipmanların yurt dışından getirildiğini görüyoruz. Fertima aslında bu noktada puzzle'ın parçalarından bir tanesi. Böyle bir girişim bulduğumuzda Antalya'da bu girişimle ilgili olarak da yatırım yapılması gerektiğine karar verdik. Avrupa Birliği 2030 yılından itibaren gübre kullanımı oranının %50 oranında düşürülmesiyle ilgili bir yasal çalışma yaptı. Bu yakın bir zamanda ülkemizde de uygulanması gereken konulardan bir tanesi olacak. Burada Fertima hem teknolojik tarım ve sera otomasyon sistemleri içerisinde yurt dışından ihraç edilen bir parçayı karşılamıyor olması, aynı zamanda da şu anda gündemde olan iklimsel krizle ilgili olan tarafta bir konuyu çözüyor olması dikkatimizi çekti. Benim girişimcilik hikayemdeki başarıya ulaşmam karar alabilmemle tamamen doğru orantılı. Kitlesel fonlamadan çıkacak şirketlerin de aslında başarıya ulaşmalarındaki temel nokta karar alabilmeleri. Kitlesel fonlamada aslında siz bir planınızı sunuyorsunuz. Bu planınız önce fonTR tarafından sonra da halk tarafından onaylandıktan sonra aslında finansman ihtiyacınıza ulaşmış oluyorsunuz.
Burada aslında girişimciye en büyük sağladığımız özellik karar alabilmesi ve bu kararı alırken de yasal sorumluluklarına uyduğu noktada tamamen özerk olabilmesi. Girişimci ne kadar serbest olursa ve karar alırken ne kadar kendi düşünceleriyle hareket edebilirse aslında başarılı olabilme şansı da o kadar yüksek. Şey bu. Başaracağız.